Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. Sallallahu aleyke ya veliyyel asr. Edrikna ve erşidna ve ehdina. Bugün Ehyanın üçüncü günü, üçüncü ehyam. Kadir Gecesi'nin hangi gün olduğu belli değildir. Allah saklı tutmuştur Kadir Gecesi'ni. Bundan dolayı da Peygamber Efendimiz Ramazan ayının son 10 gününü Kadir Gecesi'ni aramakla geçirmiştir. Daha doğrusu kendisi biliyordu hangi gece olduğunu ama Müslümanlara bir nefis terbiyesi yolunu öğretmek için şöyle yapardı ki Ramazan'ın son 10 günü camiye çekilirdi, itikafa girerdi. İtikaf nedir? İtikaf, Hakan bunun ekosunu alalım. Konuşmadan önce. İtikaf, camiye girip en az 3 gün oradan dışarıya çıkmamaktır. Ve orada oruç tutulur 3 gün boyunca. Hep namazla, ibadetle meşgul olunur. Dünyanın hiçbir işiyle de meşgul olunmaz. Buna itikaf denilir. Çok da güzel bir iştir, çok güzel bir ameldir, insanı kendisine getiren bir ameldir. Peygamber Efendimiz buyurmuştur ki Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10 gününde arayın. Ve daha sonra da bir hadisinde tekli günlerinde özellikle arayın demiştir. Yine Ehl-i Beyt'in hadislerinde, sözlerinde Ehl-i Beyt'e ısrar etmişler ki Kadir Gecesi özellikle hangi gecelerdir? Ehl-i Beyt aleyhisselam buyurmuştur ki 19, 21 ve 23. gecelerde arayın. Biraz daha ısrar ettiklerinde demişler ki 23. gece daha da önemlidir ama illa da bu gecedir dememişlerdir.
Kadir Gecesi saklıdır, belli değildir hangi gecedir. Peki niye Allah Kadir Gecesi'ni saklı tutmuştur? Sebebi şudur arkadaşlar, bir insan bir nimete, bir imkana kolay ulaşırsa onun kadrini bilmez, onun değerini bilmez. Eğer bir insan bir imkana zor şartlarla ulaşırsa, ulaştıktan sonra onun değerini bilir, onun kadrini anlar. Bu iş böyledir. Allah Kadir Gecesi'ni o kadar değerli görmüştür ki, buyurmuştur ki arayın bulun. Ben basit bir şekilde size vermek istemiyorum. Çünkü bunun kadri çok büyüktür. Değerlidir. Ondan dolayı Kadir Gecesi denilmiştir. Kadri büyüktür. Odur ki Allahu Tebareke ve Teala bu gecenin hangi gece olduğunu saklı tutmuş insanlardan. Ama özellikle 3. Kadir Gecesi'nin üzerinde de durulmuştur. Dolayısıyla da bugünün Kadir Gece olma ihtimali daha yüksektir. Öncelerden de söylediğimiz gibi Kadir Gecesi'ni değerli yapan birkaç tane olay vardır. Birinci olay, insanın takdiratının bu gece belirlenmesi. Yani bu gece yapacağımız ameller bizim hayatımızda yeni bir sayfa açmamıza sebep olacaktır. Gelecek bir yılımızı nasıl geçeceğini belirleyecektir. Dolayısıyla da bu gece takdiratın, yani en azından gelecek bir yılın nasıl olacağını belirleyeceği için önemlidir, değerlidir. Odur ki bu gece bir insan günahın içinde olsa, takdiratına yazılacak ki bu adam günahkar adamdır. Ve bir yılda belki de ömrü böyle geçecek. Eğer bir insan bu geceyi af ederek, af dileyerek geçirirse, Allah diyecektir ki meleklerine yazın, bu adam bağışlandı. Benim kulumdur ve bağışlandı. Dolayısıyla da bunun gelecek yılı ve belki de bir ömrü bu adamın bağışlanmakla geçecektir.
Bu açıdan önemlidir Kadir Gecesi. Bu açıdan önemlidir. Bu bir. Kadir Gecesi'nin ikinci önemli olayı nedir? İkinci önemli olay Kur'an'ın bu gece inmiş olmasıdır. Kur'an bu gece indi derken ilk defa yeryüzüne, peygambere inmeye başladığı gece bu değildir. Her yıl peygambere Kur'an baştan sona Cebrail tarafından okunurdu. Ve arkadaşlar, bir insanın okuması ile bir meleğin okuması farklıdır. Şimdi insanın insan okuması örneğin şöyledir ki: Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin. Şimdi bunu Kur'an'ın sonuna kadar okunduğunu düşünün. Yani devamlı okusa en az 24 saat çeker. En azı. 24 saatte biter. Ama Cebrail peygamberin yanına gelirdi. Tek bir saniyede onu peygambere verirdi. Ve peygamber de anın içinde, o saniyenin içinde alırdı. Tıpkı bir insanın baştan sona okuması gibi olurdu. Alemde böyle şeyler vardır. Örneğin rüya ki biz görüyoruz. Rüya birkaç saniyenin ötesine gitmez. Ama uyandığımızda ya da rüyadayken öyle zannediyoruz ki 5 saattir biz bu olayı yaşıyoruz. Ama rüya 1-2 saniyelik olaydır. Böyle. Bazen birçok bilgi ufacık bir şeyin içine sığar ve insan onu algılar. Allah'ın insana bilgi aktarması böyle bir şeydir. Durup da bize tıpkı bir insanın bir insana bilgiyi aktardığı gibi uzun süreli olmaz. Allah bir anda o insanı alim eder. Bir anda o insanı bilgili eder. Bir anda. Bir anda tecrübeli eder. Böyledir Allah'ın işi. Bu dünyadan bir örnek vereyim.
Flash bellekler var. Şimdi çok yüksekleri çıkmıştır. 1 terabayta kadar çıkmıştır. Flash bellekler. Şu kadarcık bir şeydir. Tırnak kadar. Demir parçası. Bir demir parçasıdır. Ve içinde yüz binlerce kitap var. Yüz binlerce kitabın bilgisi var içinde. Tırnak kadar bir demir parçası. Onu taktığın zaman bilgisayara, onu bilgisayara aktarıyorsun. Saniyenin içinde örneğin, güçlüyse bilgisayar. Saniyenin içinde binlerce cilt kitap bilgisayarın içindedir. Şimdi insanoğlu bunu yapabiliyorsa, binlerce cilt kitabı, yüz binlerce cilt kitabı insanoğlu ufacık bir şeyin içinde, saniyeler içinde bir yerden bir yere aktarabiliyorsa, elbette ki Allah bunun çok çok üstündedir. Bunu insanoğlu yapıyorsa Allah da çok çok daha güzelini yapar. Bir anda insan eder alim. Peygambere her Kadir Gecesi Cebrail gelirdi ve başlardı peygambere bunu baştan sona okumaya. Ama onun okuması demin dediğim gibi bizim okumamız gibi değildi. Ve bu Kadir Gecesi'nde olduğu için odur ki Müslümanlar arasında da Kur'an tilaveti mukabele diyoruz. Mukabele. Yani her gün bir cüz, iki cüz okunur Ramazan ayında. Mukabele ne demektir? Yani karşısında bir insan vardır, o okuyor, onlar da dinliyor. Ramazan'da böyledir. Hocalar hatim okurlar, cemaatte dinler. Mukabil, mukabilimde yani karşısında adam vardır. Cebrail'in de karşısında peygamber vardı. Cebrail okurdu, peygamber dinlerdi. Ama altını yine çiziyorum, bu okuma bizim okumamız gibi değildi. Farklı bir iletişim sistemiydi. Odur ki Kadir Gecesi'nin ikinci özelliği budur. Kur'an her Kadir Gecesi'nde peygambere baştan sona okutulurdu. Verilirdi. Peygamberin ömrünün sonunda son Kadir Gecesi'nin yani son yılında iki defa Cebrail baştan sona okudu. Peygamber anladı ki o yıl ölecektir. Ve öyle de oldu.
İki defa okundu. Takdiratta peygamberin o kadardı. 63 yaşında ölmüştür. Peygamber çok da yaşlanmadı. 63 yaş fazla bir yaş değildir. Peygamber o kadar yaşadı. Evet, ikinci özellik budur. Kadir Gecesi. Üçüncü özelliği budur ki Hazreti Mehdi'nin gecesidir bu gece. O 12. imamın gecesidir ki bizim amel defterlerimiz o imama ulaştırılıyor ve imam o amel defterimizi alıyor, bize dua ediyor. Eğer hatalarımız varsa bizim için af dileniyor Allah'tan. Eğer güzelliklerimiz de varsa bizim için başarı talebinde, başarılar diliyor bize ki gelecek yılda bu başarılar olsun diye. Üçüncü, dördüncü özellik budur ki Kadir Gecesi'nin melekler yeryüzüne inerler ve ruh adındaki bir varlık yeryüzüne iner. Odur ki Kadir Gecesi çok önemlidir insan için. Ama en önemli özelliği dediğim gibi biz niye şimdi burada toplanmışız? Diyoruz ki bu geceyi biraz zahmetle geçirelim. Uykusuzluğa tahammül edelim. 3-5 saat bir şeydir. Ama bu gecenin güzelliğini kaçırmayalım. Güzellik de budur ki bir yılımızı garanti edeceğiz. Geçmiş günahlarımızı affettirip geleceğimizde güzelleştirmemiz için çok güzel bir fırsattır. Yani yılda bir defa insanın ömründe bir defa karşılaşacağı bir fırsattır. Seneye de karşılaşacak mıyız bilmiyoruz. Bunu da bilmiyoruz. Geçen yıl burada olanlar vardı. Allah rahmet etsin tam bayağı. Örneğin şu anda yoktur. Böyledir. Sapasağlam adamdı. Kimse demesin ki ben yaşlanacağım, öleceğim, hastalanacağım, öleceğim. Yok böyle bir şey. Ummadığınız anda ölüm gelip insanı bulur. Odur ki bu dünyada yaşarken öyle yaşamak lazım ki dönüp şunu dememek lazım ya, keşke o şeyi de yapmasaydım yani, ne olacaktı? Pişman olacağınız şeyi yapmayın. Çünkü fırsat geçtikten sonra artık telafisi olmuyor. Geçti.
Evet, bu Kadir Gecesi hakkında bir açıklamaydı. Amelleri de yine tekrarlıyorum. Hem bizi ekrandan dinleyenler için hem de ilk defa Kadir Gecesi'ne gelenler için. Birincisi budur ki bu gece güneş batımıyla birlikte ta gecenin sonuna kadar gusül alınması iyidir. Yani gusül almayanlar buradan eve gittiğinde de sabah namazına kadar bir gusül alabilirler. Bu gusül de çok sevaptır. Hadis vardır ki 70 tane hastalığa şifadır bu gusül. İkincisi 2 rekat namaz. Kaç kul hüvallah'laydı? 7 kul huvallah ile. Ve namazdan sonra 70 defa Estağfirullah'a Rabbi ve etubu ileyh. 70 defa. Namazda şöyle kılıyorduk. Niyet ettim gecenin namazını kılmaya gurbeten ilallah, Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha suresini okuyoruz. Fatiha'dan sonra da 7 defa Kul Huvallah suresini okuyoruz. İkinci rekatta da aynı şekil. Fatiha'dan sonra 7 defa Kul Huvallah suresi. Namaz bittikten sonra elimizi alıyoruz tesbihi. Ne yapıyoruz? 70 defa Estağfirullah Rabbi ve etûbü ileyh, Estağfirullah Rabbi ve etûbü ileyh. Bunu dili çevirmeyenler şöyle desin ki ilahi beni bağışla, beni bağışla, beni bağışla. Tesbihin bir boğumu 33 tanedir. 2 tane boğum çektiğin zaman, yani bu baştakiler o imam diyorlar bunlara. 2 defa çektiğiniz defa 66 eder. 4 tane de fazla çekseniz eder 70. Ve Peygamber Efendimiz buyurmuştur ki, söyledik bunu da önceden. Kim bu namazı kılarsa namaz bittiği anda Allah hem bunu bağışlar hem de böyle bir namazı kıldığı için, bu bağışlandığı için bunun annesini de babasını da bağışlar. Der ki böyle bir evladım var diye ben siz de bağışladım. Ve üçüncü amel 100 rekat namazdır. Normal sabah namazı gibi kılınır. Baştan bir kere niyet edersiniz ki bu gecenin 100 rekat namazını kılıyorum gurbeten illallah. Da artık her iki rekattan bir niyet etmenize gerek yoktur. Ama iki rekat iki rekat kılınacak. Her iki rekatta bir selam verilecek. Her iki rekatta bir selam.
Ve bunun suresini okumasanız da olur. Yani Kul huvallahını okumasanız da olur. Sadece Fatiha'yla da kılsanız olur. Bu namazlarda ikame falan hiçbir şey yok. Tesbih yok. İkame, tesbih yok. Unutmayın, ezan, ikame sadece vakit namazlarında olur. Kaza namazında dahi olmaz. Bu da böyle. Beşinci amel budur ki elinize alacaksınız tesbihi. 100 defa bu gece istiğfar edeceksiniz. O 70'in dışında. Estağfirullah Rabbi ve etûbü ileyh. Estağfirullah Rabbi ve etûbü ileyh. İlahi beni bağışla, beni bağışla. Bu gece bağışlanma gecesidir. Ondan dolayı özellikle Ehl-i Beyt vurgusunu yapıyor ki bu gece istiğfarı çok edin. Bu gece bağışlanmayan biri mümkün değil. Başka bir gece bağışlanmaz. Mümkün değil. Bu gece kendinizi affettirin. Ve bu gece Hazreti Ali'nin vefat gecesinin 3. gecesidir. Ve 100 defa Allahümme la'an katelete emirel müminin, yani ilahi Hazreti Ali'nin katiline lanet et. 100 defa tesbihi alıp bunu söyleyin. Hazreti Ali'nin katiline lanet et. Hazreti Ali'nin lanetine, katiline lanet et. Hazreti Ali'nin katiline lanet et. Allahümme la'an katelete emirel müminin. Ya Arapçasını ya da Türkçesini diye bilirsiniz. Ve son olarak da İmam-ı Zaman namazını bu gece kılın. Ben tekrarlıyorum İmam-ı Zaman namazı nasıl kılınır. Çünkü bu gece İmam-ı Zaman'ın gecesidir. Bizim İmam-ı Zaman ağayla irtibatımızın sağlanmasının en önemli günlerinden biridir, zamanlarından biridir. 2 rekat namazdır bu namaz. Niyet edeceksiniz. İmam-ı Zaman namazı kılıyorum. Gurbeten ilallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. 100 defa diyeceksiniz. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Bitti. İhdine sıratel mustakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağzub aleyhim velezzallin. Bitti. Kul huvallahı okuyacaksınız. Kul huvallah'tan sonra gideceksiniz rüküya.
Rükûyu da 7 defa, 7 defa okuyacaksınız. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah 7 defa. Yerinizden kalkmadan. Rükûdayken 7 defa elinizle sayın. Subhanallah, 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 Subhanallah 7 defa. Daha sonra gideceksiniz rükûya. Rükûda da yine başınızı kaldırmadan 7 defa rükû diyeceksiniz. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah 7 defa. Alnını kaldıracaksın secdeden, bir daha koyacaksın secdeye. Bir daha ikinci secdede de 7 defa Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Ondan sonra kalkacaksınız ikinci rekata. İkinci rekatta da aynı. Fatiha'yı okuyacaksınız. Okurken İyyâke ne'budu ve İyyâke nesta'ine geldiğinizde onu kaç defa? 100 defa. Bitti. Bittikten sonra ihdine sıratel mustakim deyip Fatiha'yı bitirip Kul huvallah'a geçeceksiniz. Ondan sonra da kuru tutacaksınız. İkinci rekattır. Daha sonra rükû da 7 defa okuyacaksınız. Secdeye gideceksiniz. Secdeyi de 7 defa ama alnınızı kaldırmadan 7 defa ayrı ayrı secde yok. Alnınızı bir defa koyacaksınız. 7 defa Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah diyeceksiniz. Her iki secdede de 7 tane Subhanallah diyeceksiniz. Ondan sonra da teşehhüd, selam bitti. En sonunda bitti. Selamı verdikten sonra tesbih alacaksınız elinize. Rahatsız olmayan, secdede durabilen biri secdede 100 defa selavat çevirecek. Secdede rahatsız olan, duramayan birisi güzeli secdede yapmaktır bunu. Secdede duramıyorsa normal elini alıp oturarak selavatı 100 defa çevireceksin. Bu İmam-ı Zaman namazıdır. Bu namazı kılan bir insan İmam-ı Zamanla irtibatı sağlanır, kalbi irtibat. Allah ibadet ve itaatlerinizi kabul eylesin inşallah. Saat 9'dan 12'ye kadar burada serbestsiniz, ibadetlerinizle meşgul olacaksınız. Kültür evimizde çayımız var, tatlımız var, ehsanımız var. Bayanlar bölümünde de çay ocağında da çay, ehsan var. Yorulanlar gidip çayını içip yeniden gelip ibadetine başlayabilirler. Saat 12'de Cevşen-i Kebir duası başlayacak inşallah. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.